Arkadaşlar herkese hayırlı günler dilerim. Dün gece itibariyle Emniyet Genel Müdürlüğü herkesin heyecanla beklemiş olduğu ön sağlık aşamasını paylaşmadan sınav tarihini paylaştı. Birçok kişi gerçekten sevinse mi, üzülse mi, mutlu mu olsa, mutsuz mu olsa buna karar veremedi. Normal şartlarda 2017-2018 yıllarından belli yapılan bekçi alımının ön başvuru sonucu açıklanmadan önce ön sağlık aşamasına adaylar girerdi. Ön sağlıktan geçen adaylar ikinci bir tabi tutulan sınav aşamasına girerdi kardeşlerim. Bu zamana kadar bu şekilde olmuştu. Ve dün Emniyet Genel Müdürlüğü böyle bir paylaşım yaparak herkesi şaşırtmıştı. 2022 bir dönem çarşı ve mahalle bekçiliği yazılı sınavı arkadaşlar 17 Temmuz 2022 Pazar günü saat 10'da arkadaşlar, bir daha söyleyelim. 17 Temmuz 2022 Pazar günü saat 10'da 81 ilde başvuru yapan kardeşlerimiz saymış olduğumuz şehirlerde sınava girecek. O şehirler şu şekilde arkadaşlar: Ankara, Batman, Elazığ, Erzurum, Gaziantep, İstanbul, İzmir ve Sivas il merkezlerinde sınavlara ve parkurlara gireceklerdir arkadaşlar. Saymış olduğumuz şehirlerde adaylarımız sınavlara dahil olacaktır. Şimdi herkesin farklı farklı yorumları var. Sosyal medyada takip ettik. Bazı grupları takip ediyoruz. Oradan bazı yönetici arkadaşlarımızla da görüştük. Böyle bir durumun olması başımıza ilk defa geldi. Bu durumla karşılaşmamız da nadir bir durum olduğu için kimse bir şey bilmiyor. Herkes farklı farklı şeyler söylüyor. Kimisi ön sağlık sınavdan sonra olacak diyorlar. Kimisi ön sağlık olmayacak diyorlar. Bu gibi sürekli eleştiriler var arkadaşlar. Ama ki kimse kendini bırakmasın. Şu anki şu süreçte birçok kişi ön sağlık aşamasına girmek için belki kilo vermeye çalışan ve kilo almaya çalışan adaylarımız ve kardeşlerimiz var. Bu süreçte arkadaşlar kesinlikle kendinizi bırakmayın. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün işi belli olmaz. Bir anda ön sağlık tarihini paylaşır. Haziran'ın ortası da olabilir. Haziran'ın ilk haftası da olabilir. Sınavdan sonra da olabilir arkadaşlar. Kimse kimsenin yorumlarına ve eleştirilerine karşı kendini o şekilde inandırmasın arkadaşlar. Gerçekten böyle bir durum biz de ilk defa yaşadık. Bu durumla karşılaşan birçok kişi de farklı yorumlar yaptığı için bazı kardeşlerimiz kilo almak için uğraşıyor. Bazı kardeşlerimiz kilo vermek için uğraşıyor. Bu süreçte iyi be, ben sınavdan sonra veririm her türlü, neyse diye bu şekilde kendini inandıran kardeşlerimiz Bir bakmış ki Haziran'ın ortası ön sağlık tarihi açıklanmış. Bu işler hiç belli olmaz kardeşlerim. Ne olursa olsun bu süreçte kendinizi bırakmayın. Toparlanın, fit olun kardeşlerim. Sınav giriş belgesi adaylara ait sınav giriş belgeleri arkadaşlar. Sınav giriş belgesi adaylara ait sınav giriş belgeleri 8 Temmuz 2022 tarihinde arkadaşlar meb.gov.tr adresinden yayınlanacaktır. Milli Eğitim Bakanlığı sınava tabi tutacak sizlere kardeşlerim. Sınav konuları ve soruları dağılımları şu şekilde olacak. Türkçe orta öğretim düzeyinden 20 soru sorulacak. Sosyal bilgiler ilköğretim düzeyi 15 soru sorulacak. Fen bilgileri ilköğretim düzeyi 15, hayat bilgisi ilköğretim düzeyi 15, hayat bilgisi ilköğretim düzeyi 15, matematik orta öğretim düzeyi 15, genel kültür orta öğretim düzeyi 20. Evet arkadaşlar, şimdi düzey ilköğretim ve orta öğretim. Sınavı kolaylaştıracaklar arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyelim sizlere. Binlerce kişi başvuru yaptı. Daha öncelerden sınavlar olmuştu ama bu sınav arkadaşlar çok basit bir sınav olacak. Neden basit olacak? Çünkü binlerce kişi sınava girecek. Ön sağlık da açıklanmadığına göre şöyle bir istisna durum var. Herkes geçecek barajı. Barajı herkesin geçmesi de bir şeyi değiştirmeyecek. İçinizden en iyi puan alan kontenjan dahilindeki 10 katı adaylar sınavdan sonra parkurlara dahil edilecek. Böyle bir istisna yaptık arkadaşlar. Şu süreçte düzeyler orta öğretim ve ilköğretim düzeyi. Yani 4. sınıf ve 5. sınıfların konu olarak işlemiş olduğu soruları sizler göreceksiniz. Hatta soruya başlarken gülerek başlayacaksınız. Ama ki herkesin yüksek alması lazım bu süreçte. İyi puan alan iyi puanla parkurlara dahil edilecek arkadaşlar. Tabii ki ön sağlık aşaması ne olursa olsun her türlü girilecek arkadaşlar. Artık Haziran'ın ortasında mı yayınlanır? Sınavdan sonra mı yayınlanır? Bunları yaşayacağız arkadaşlar. 28 Nisan başvuru başlamıştı arkadaşlar. 13 Mayıs dün itibariyle başvurular bitti ve sınav tarihinin açıklanması da 13 Mayıs olmuştu. Böyle bir şaşırtıcı bir durum olmuştu arkadaşlar. Bizleri takip eden kardeşlerimiz Allah'ın izniyle bizim yolumuzdan gittiği sürece başarıya adım adım yaklaşacaktır arkadaşlar. Elimizdeki bilgiler bu yönde kardeşlerim. Sizler de ne olursa olsun kendinizi bırakmayın. Her zaman kilolu durmayın. Kilo vermeye çalışın veya kilo almaya çalışan kardeşlerimiz kilosunu alsınlar. Kalorili yemekler yesinler kilo almak isteyen kardeşlerimiz. Kilo vermek isteyen kardeşlerimiz bir düzenli bir spor salonuna gitsinler. Rejim yapsınlar. Bu şekilde kendini fit hale getirebilir kardeşlerimiz. Anlatacaklarımız bugünlük bu kadar kardeşlerim. Herkese hayırlı olsun. Görüşmek üzere kardeşlerim.